E, iki pitbull bir çocuğa saldırdı. E, kızımız ağır yaralı, durumu da ağır, hastanede dünden beri tedavi oluyor. Çok yakından bilgi almaya çalıştım. Aldığım son bilgiyi durumunun hala tehlikeli olduğunu, durumunun ağır olduğunu söylediler. Bu pitbull dehşeti giderek artıyor. Bu saldırıların alan tanımını yapanları söyleyeyim size. Burada köpekler düşmanımız değil. Burada düşmanımız olan bu köpeklere, kediye köpeğe tapan bir tayfa var. Bu kediye köpeğe tapan bir akıl hastası tayfa bir alan tanımı yaptılar. Şu anda başıboş köpek sayısı on milyon civarında. on milyon yakında olacak size altmış yetmiş milyon. Şimdi bu o on milyon köpekten söz ediyorsun sen Türkiye çapında başıboş. Neden bu kadar bunların nüfusu arttı? Bu kediye köpeğe tapanların oluşturduğu bir durum var. Bir böyle buna hayvanseverliği falan değil yani. Benim de evimde kedim var, ofisimde kedim var. Ben de köpek besliyorum. Çok seviyorum köpekleri falan. İyi de arkadaş bu hayvanseverlik değil. Bunlar böyle kediye köpeğe tapıyorlar. Bir akıl hastalığı durumu var bir tayfada. Çok da azınlık bir tayfa. O köpeklerin on milyon sokak köpeğinin oluşturduğu bir pazar var. Ben size söyleyeyim. Para da dönüyor bu işin içinde. Sağlam da para dönüyor. <laughs> Ameliyat ettireceğiz. İ B A N numaramız buyla başlayıp en küçükte. Tamam mı? Sosyal medyada atıyorum I B A N'ı. Gözümüzü ameliyat ettireceğiz falan diye böyle böyle sahiplerine kedi insan kendi gözünden bahsediyormuş gibi tweet atıyorlar ya. İşte ben sekiz aylığım, gözümde görmüyor, ameliyat için I B A N numaram da bu falan deyip en alt seviyesi bu bunun dilenciliğin. Daha böyle yukarıya gidip pet shopların kurduğu bir takım tekel organizasyonlar var. Burada bir akıl hastalığı dönüyor ve bu akıl hastalığında bu pazarı bu e, köpekleri, beslenmesi yasak olan vahşi köpekleri besleyen bu hayvanlar tapan bir azınlık var. Bunların oluşturduğu, bu azınlığın oluşturduğu acayip pis bir şey bizi ciddi ciddi işinden, içinden çıkılamaz hale getirmiş durumda. Biz buradan çağrı yapıyoruz. Bu çok önemli. Ee, artık hayvanları koruma yasası gibi insanları koruma yasasına da ihtiyacımız var. Bu konuda çok kesin ve keskin tedbirler alınması gerekiyor. Anladık ama biz kesin ve keskin tedbirler istiyoruz. Bunu talep etmeliyiz ve bunun acilen devreye alınması lazım. Neden? Çünkü bak millet çoluğun çocuğunu kendi korumaya başlar köpeğe karşı. Şimdi bu işlerin bir sınırı vardır. Bu hep böyledir. Bu sınır aşıldığında vatandaş önce bekliyor. Belediyeden bir şey bekliyor. Kısırlaştırma, toplama, devletten bir şey bekliyor. Bu hayvanlara, e, suç işleyen hayvanların hayvana ceza verilir mi yani? Ne saçma bir şey. Bu hayvanın sahiplerine vereceksiniz cezayı. Hapis yatıracaksın. Bu şey gibi, silah var bende. Ben şimdi silahla size ateş ettim, vurdum. Ne yapıyor mahkeme? Silah mı hapse atıyor? Hayır. Beni. Niye? Sen yaptın bunu çünkü diyor. Bu silahla ateş eden sensin diyor. Bu köpeklere silah muamelesi yapılması lazım. Kanunen tanımı itibariyle silah olmalı tanımı.
Dolayısıyla da ben bu köpek biri saldırdığı zaman buna silahla birine ateş etmiş muamelesi görüp ona göre ceza almaları gerekiyor. Çünkü bu sınır aşıyor. Olaylar arka arkaya geliyor. Bu sınır aşarsa ne olur? Tehlikeli bir şey başlar. O tehlikenin adı ne? Vatandaş kendi çözümünü üretmek ister. Buna teşebbüs eder. Daha önce defalarca birçok konuda oldu tarih boyunca. Bak bu meselede olacak. Buradan altını çizerek söylüyorum. Olduğunda şehir devlet tedbir almazsa, bu meselede vatandaş bu sınırı geçerse ne olur? Herkes kendi başının çaresine bakmaya başlar. Herkesin kendi başının çaresine bakmaya başladığı anda zemini kayar bu iş. Bu iş zemini kaydı, bu sefer neye döner biliyor musun? Madalyonun öbür yüzü. Hayvan düşmanları size hayvan katliamı yaparlar. İş karışır yani, ortalık karışır. Dolayısıyla devletin burada çok kesin keskin hızlı ama hemen yani akşama karar açıklanması lazım. Tak tak tak, belediyelerin sorumluluğu bu. Polisiye tedbir burada devreye giriyor, bilmem ne oluyor bilmem ne oluyor. Bunlar da çat hapse atıldı, bitti gitti. Bundan sonra da böyle cezası da yirmi beş yıl gibi böyle bir kesin keskin hop diye konuyu kapatacak bir şey lazım. Bu bir. İki, orta ve kısa vade, kısa vadede çözüm bu ama orta ve uzun vadede bizim sokak köpekleri sayısını da azaltmamız gerekiyor. Bunun da en iyi yolu kısırlaştırma. on milyon başıboş köpekten bahsediyorsun. Türkiye'de on milyon nedir arkadaş? sekiz kişiye bir tane köpek düşüyor. E bir süre sonra olacak. Bu ya besi hayvanı değil, bir şey değil. Kuş değil, kelebek değil yani. Bu, bu köpekten bahsediyorsun. Bu kadar köpeği kim ne yapacak yani? Böyle bir doğa da yok. Bu kadar fazla köpek popülasyonu başka hayvanların da yaşam alanını daraltmaktır. Bu popülasyonun da dengelenmesi lazım. Bunun en iyi yolu kısırlaşma. Kısırlaştırma, on milyon köpeğin kısırlaştırma çalışması ne kadar sürüyor? Yıllarca para, yıllarca zaman ve o kadar milyonlarca para demek bu. Olsun, devlet karşılayacak onu. Ama buna da çözüm üretmemiz lazım. Hakikaten son bir ayda Türkiye'de sekiz ağır yaralanmadan söz ediyoruz. Ama kimse kusura bakmasın, başlarım seni seveceğin köpeğe ha. Benim çoluğumu çocuğumu ısıracak. Bak bakayım ne oluyor orası. Sen o köpeğin sahibi, o köpeğin sahibinin evi, o köpek, o köpeğin babası. Getir bakayım veteriner bunun secere kaydını. Bu köpeğin anası, bu köpeği doğuran bab- ana, bu köpeğin babası, bu köpeğe iğne yapan veteriner, bu köpeği besleyen adam, buna mama satan pet shop. Komple hep birlikte ağzınızdan burnunuzdan nasıl kan geliyor görün yani. Hadi benim köpeğim ısırsın. Çünkü vatandaşın geldiği nokta o. Hani başlarım senin köpek sevgine. Bir daha benim yanımda köpek diyemezsiniz yani. Köpekler de çok can dostlarımız falan dediğinde alt çenen çıkar ağzından. Vatandaşın geldiği nokta bu. Bunu izah etmeye çalışıyorum. Çok önemli yani. Bu çok önemli. Bunların hepsinin kısırlaştırılması, e, şu köpeklerin hemen kamplarama uyutulma falan filan diyorlar. O da değil. Ne, ne uyutması? Silaha ceza verilmez. Bu köpeğin bir suçu yok ki. Köpeğin ne suçu var? Hayır. Köpeğin sahibini uyutun. Onu uyut. Ona razıyım ben. Onu hemen uyut.